Merhaba sevgili öğrenciler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde sorular çözeceğiz. Birinci soru diyor ki sabit süratle aşağı doğru inmekte olan görseldeki balonun potansiyel enerjisi ve kinetik enerjisi için ne söylenebilir? Bakın bir defa sabit süratle diyor. Şunun altını bir çizelim veya üstünü çizelim ve ondan sonra kinetik ve potansiyel enerji yorumlayalım. Bakın kinetik enerji neydi bağıntılı olarak? 1 bölü 2 mv kare idi. Kütle sabit olduğuna göre hız değişiyor mu değişmiyor mu? Hız değişiyorsa kinetik enerji değişiyor. Hız değişmiyorsa kinetik enerji sabit demektir. Sabit süratle hareket ettiği söylendiğine göre bir defa kinetik enerjinin değişmeyeceğini hemen işaretleyebiliriz. Pekala, potansiyel enerji nasıl ifade ediliyor idi? Potansiyel enerji mg çarpı h idi. Buradaki h yerden yüksekliği. Mesela burada balonun yerden yüksekliğini dikkate alacağız. Şimdi aşağı doğru iniyorsa, aşağı doğru inmesi demek H yüksekliğinin azalması demektir. H yüksekliği azalıyorsa potansiyel enerji de azalacaktır. Dolayısıyla azalır değişmez. Doğru cevap B seçeneğidir. Sabit hızlarla ilerleyen eşit kütleli araçların ilk ve son konumları şekildeki gibi verilmiştir. Araçların kinetik enerjileri sırasıyla EK, L, M olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Şu iki şeye dikkat ediyoruz. Sabit hızlarla hareket ediyor. Yani bu araçlar düzgün doğrusal hareket yaptığı ifade edilmiş. Bir de kütlelerinin eşit olduğu vurgulanmış. Şimdi buna göre ifade edelim. Kinetik enerjiyi nasıl yazıyoruz? 1 bölü 2 mv kare olarak yazıyoruz. Üçünün de kütlesi aynıymış. O halde ben bunların hızları arasındaki ilişkiyi bulursam kinetik enerjileri arasındaki ilişkiyi de bulmuşum demektir. Hızlar arasındaki ilişkiyi nasıl buluruz? Bu düzgün doğrusal hareket yaptığına göre x eşittir v çarpı t bağıntısından eşit sürede hangi araç daha fazla yer değiştiriyorsa onun hızı daha büyük demektir. Bunda bakalım. Şimdi şurada uzaklıkları belirleyelim. Bakın arka noktalarından alıyorum. Şu XK olsun. Bakın şu uzaklık. L için şu uzaklığa XL diyorum. Görüyorsunuz şu kadar bir uzaklık. M için ise şu uzaklığa XM diyorum. Gördüğünüz gibi uzaklığı en büyük olan XL'dir. XL en büyük. Sonra XM geliyor. En az yol alan ise K aracıymış. Bu şekilde yazdık. Yollar arasındaki ilişki aynı zamanda hızlar arasındaki ilişkidir. VK küçüktür VM. O da küçüktür VL şeklinde yazıyoruz. Kütleler eşit olduğuna göre hızlar arasındaki ilişki kinetik enerjiler arasındaki ilişki demiştik. EK en küçük olacak. Sonra EM ve en büyük olan ise EL olacak. Doğru cevap B seçeneğidir. X, Y ve Z cisimlerinin yerden olan yüksekliklerinin yere göre potansiyel enerjilerine bağlı değişim grafikleri şekildeki gibidir. Cisimlerin kütleleri mx, my, mz olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bir grafik olduğuna göre hemen grafik gördüğümde ya altta kalan alan veya işte eğim aklıma gelebiliyor. Burada acaba bu X, Y ve Z cisimlerinin grafiğe göre eğimlerinden kütleleri arasındaki ilişkiyi bulabilir miyim? Hemen eğimi yazıyorum. Eğim eşittir. Eğim neydi arkadaşlar? Karşının komşuya oranı. Bakın karşı komşu. Bunu unutmuyoruz. O halde karşı dediğimiz bakın şu kenar, yani düşey yükseklik daha doğrusu. Buna H diyorum. Komşu ise yatay kenar olduğuna göre yere göre potansiyel enerji MGH'dir. Buradaki H yükseklikleri sadeleştiğinde bakın 1 bölü MG. Bu görüyorsunuz şu kütle eğimle nasıl orantılı? Ters orantılı. X'in eğimi en büyük olduğuna göre X'in kütlesi bakın en küçük olacak. Z'nin eğimi en küçük olduğu için kütlesi en büyük olacak. MZ, arada ise Y olacak. Bu şekilde bir ilişki kurduk. Bakın bunu şöyle de yapabilirsiniz. Hani bu diyelim ki eğimden yapma aklınıza gelmedi. Tutarsınız şöyle bir üçü içinde potansiyel enerjilerini aynı alırsınız. Bu durumda Z için yükseklik bakın HZ diyorum. Y için HY diyorum. X için ise HX diyorum. Potansiyel enerji bağıntısını yazdığımda mg çarpı H diyorum. Bakın üçü içinde bunu sabit almışım, aynı almışım yani eşit almışım. O halde hangisinde yükseklik en fazlaysa kütle en küçük olmalı ki bunların çarpımı eşit olabilsin. Yani potansiyel enerjileri aynı olabilsin. Buradan da yapabiliriz. Hatta yükseklikleri aynı alıp potansiyel enerjilerine bakarak potansiyel enerjiyle kütlenin doğru orantılı olmasından da bulabilirsiniz. Yani bir sorunun çözümü birden fazla yoldan yapılabilir arkadaşlar. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Görseldeki gibi pistten havalanan bir uçak ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi uçak havalanırken biliyorsunuz önce pistin başında duruyor. Sonra müthiş bir ivmeyle hızlanmaya başlıyor. Hızlanıyor, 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 hızlanıyor. Belli bir hıza ulaştığı zaman yukarı doğru kalkmaya başlıyor. Şimdi bu havalanma sırasında dikkat ederseniz uçağın motorlarından dolayı arkadaşlar bu jet motorlar sürekli bir kuvvet uyguluyor ve bu kuvvetin etkisiyle uçağın hızlanmasına neden oluyor. Mekanik enerji neydi? Kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamıydı. Burada hem kinetik enerji bakın pistte olduğu sürece kinetik enerji artıyor. Tam havalanma anında havalanırken de şu potansiyel enerji yükseklik artmasından dolayı, yerden olan yüksekliğin artmasından dolayı potansiyel enerji de artıyor. Bu durumda dışarıdan bir iş yapılıyorsa mekanik enerji korunmaz demiş. Ayrıca bir sürtünme varsa yine mekanik enerji korunmaz. Burada müthiş bir uçağa etki eden bir hava direnci de var yani. Sürtünme de var. Dolayısıyla mekanik enerji korunur demiş. Bu yanlış. Mekanik enerjisi korunmaz. İşte bu doğru. Üçüncü olarak yere göre potansiyel enerjisi artar. Havalanırken yükseldiği için potansiyel enerjinin MGH olduğunu biliyorsunuz. H yüksekliğinin artması potansiyel enerjisinin de artması demek. Bu da doğru. Burada şöyle bir soru daha sorulsa. Mesela şu pilot ile bir arka kuyrukta oturan bir yolcuyu düşünelim. Bunların kütlelerinin eşit olduğunu kabul edelim. Tam da böyle artık havalanıyor. Uçak bu pozisyondayken. Mesela bu arka kuyruğun hizasında oturan yolcu ile pilotun acaba enerjileriyle ilgili ne diyebiliriz? Mesela bunların mekanik enerjileri eşit midir? Bakalım. Şimdi ikisinin de kütlelerini eşit aldık. Buna M diyorum, bunun kütlesine de M diyorum. İki pilot ve yolcunun. Bu durumda kinetik enerjiler 1 bölü 2 mv kare. Bakın ikisinin de hızı, hem pilotun hem yolcunun hızı uçağın hızına eşit olacak. Çünkü aynı aracın içindeler yani. Dolayısıyla kinetik enerjileri bir defa eşit olacak. Fakat potansiyel enerjileri eşit midir MGH dediğim zaman kuyruğun yere olan yüksekliğiyle uç kısmının yere olan yüksekliği aynı mıdır? Hayır. O halde pilotun potansiyel enerjisi nedir? Kesinlikle arka uçta oturan yolcuya göre daha fazla. Yani uçak havalanırken şöyle uçağa koridoruna bir bakmışsınızdır. Eğer uçağa bindiyseniz baktığınızda böyle sanki yokuş çıkıyormuş gibi görüyorsunuz.
Pilotun potansiyel enerjisinin, dolayısıyla da mekanik enerjisinin daha büyük olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir ikinci soru daha çözmüş olduk. Buna göre doğru cevap E seçeneğidir. Luna Park'a giden eşit kütleli Hacer ve Şenol. Hemen şu altını çiziyoruz bakın. Eşit kütleli. Hacer ve Şenol farklı anlarda dönme dolabının farklı kabinlerine biniyorlar. Dönme dolap sabit süratle dönerken belli bir T anında Hacer'in yere göre potansiyel enerjisi en büyük iken Şenol'unki en küçük olmaktadır. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şimdi potansiyel enerjinin mg çarpı H olduğunu biliyorsunuz. T anında diyor. Bakın anlık bir durum için konuşuyoruz. Hacer'in yere göre potansiyel enerjisi en büyük iken Şenol'unki en küçük. Demek ki Hacer şu en yüksekte, Şenol ise tam en aşağıda. Yani aralarında 180 derece açı var görüyorsunuz. Zıt istikametlerde bulunuyorlar. Buna göre yorumlarımızı yapalım. Bakın belli bir sürede Hacer'in mekanik enerjisi azalır, Şenol'unki artar. Bir süre sonra bu dolap şöyle dönüyor olsun. Dikkat edin. Bu tarafa doğru dönüyorsa Hacer ne yapıyor? Aşağı doğru inmeye başlıyor. Yani Hacer için şu H yüksekliği azalırken Şenol için bakın bu tarafa doğru yerden yükselmeye başlıyor Şenol. Dolayısıyla Şenol'un potansiyel enerjisi artıyor. Bu sabit süratle döndüğü için bir defa hız nedir? Sabit. Dönme hızı sabit. O halde mekanik enerji denildiği zaman enerji kinetikle enerji potansiyeli topluyorum. Şu kinetik enerjileri ikisi için de sabit. Ayrıca kinetik enerjinin yöne bağlı olmadığını, yani aşağı mı iniyor yukarı mı çıkıyor hiç önemli değil. Önemli olan hızın büyüklüğü. Ama potansiyel enerji yüksekliğe bağlı. İşte Hacer için yükseklik azalıp Şenol için arttığı için potansiyel enerjinin değişmesinden dolayı Hacer için mekanik enerji azalır, Şenol için artar. İkiye bakıyoruz. Hacer ve Şenol'un hareket süresince kinetik enerjileri eşit. Onu az önce söyledik. Çünkü dönme dolap sabit süratle dönüyor. Bu V sabit olduğu için kinetik enerjileri sabit. Tamam. T anından sonra dolap çeyrek tur döndüğünde Hacer ve Şenol'un yere göre potansiyel enerjileri anlık olarak eşit olur demiş. Bakalım şimdi çeyrek tur demesi Hacer'in, bakın şöyle bir yatay çizelim arkadaşlar şu orta noktaya göre. Bakın şu yataysa Hacer'in 90 derece dönmesi demektir. Buraya geliyor. Şenol da 90 derece dönerek Şenol da bu kısma geliyor. Bakın ikisi de yerden nedir? Aynı yükseklikte. Yerden aynı yükseklikte olduğuna göre potansiyel enerjileri nedir? Aynıdır. Çünkü kütlelerinin eşit olduğu başta verilmiş. Ona dikkat ediyoruz. Kütleler farklı olsaydı yükseklikleri eşit olmasına rağmen potansiyel enerjiler eşit olmayacaktı. Bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Yüksekliği 2H olan sürtünmesi önemsiz. Bakın hemen yine sürtünmesi önemsiz. Altını çizelim. Bir eğik düzlemin K noktasından M kütleli bir cisim serbest bırakılıyor ve cisim L noktasından geçerken kinetik enerjisi yere göre potansiyel enerjisine eşit oluyor. Bir de bunun altını çizelim. Bakın kinetik enerjisi yere göre potansiyel enerjisine eşit oluyor. Nerede? L noktasında. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bakın bu cisim buraya geldiğinde yere göre potansiyel enerjisini MGH olduğunu yine hatırlatıyoruz. Kinetik enerjisinin de 1 bölü 2 mv kare olduğunu. Buraya geldiğinde ikisi de eşit ise ikisinin enerjisine de ayrı ayrı E diyelim bakın. E artı E demek ki bu cismin mekanik enerjisi ne kadarmış? 2E kadarmış. Şimdi K noktasında bu cismin kinetik enerjisi olmadığına göre buradaki potansiyel enerjinin 2 E olduğunu, hatta buradaki kinetik enerjisinin de yani M noktasında yine 2E olduğunu söyleyebilirim. Çünkü sürtünme olmadığına göre mekanik enerji sabittir. Öncülleri inceleyelim şimdi. Bakın birincisi diyor ki cismin K noktasındaki potansiyel enerjisi L noktasındaki kinetik enerjisinin 2 katıdır. L noktasındaki kinetik enerjisini E demiştik. Buradaki potansiyel enerji de 2E olduğuna göre bu 2 katıdır. Doğru mu? Evet. Cismin K, L arasında mekanik enerjisi sabittir diyor bakın. K, L arasında görüyorsunuz K noktasında potansiyel enerji mekanik enerjiye eşit. 2E kadar. L noktasında da yine ikisinin toplamı 2E kadar. Zaten sürtünme olmadığına göre mekanik enerji değişmez dedik, sabit dedik. O halde bu ifade doğru. Üçüncü olarak cisim M noktasına geldiğinde kinetik enerjisi L noktasındaki yere göre potansiyel enerjisinden küçüktür diyor. Hayır arkadaşlar, bakın M noktasında kinetik enerjisinin 2E olduğunu, L noktasında ise potansiyel enerjinin ne kadar E kadar olduğunu söyledik. L noktasındaki yere göre potansiyel enerjisinden küçüktür diyor. Hayır, küçüktür değil, tam tersi büyüktür. Dolayısıyla bu yanlış. Doğru cevap 1 ve 2 C seçeneğidir. K düzeyine kadar sıkıştırılarak esnek bir yayın üzerine cisim konuluyor. Yay serbest bırakıldığında yayın ucu K düzeyinden L düzeyine gelirken yargılarından hangileri doğru olabilir diyor. Bakalım cismin kinetik enerjisi artar. Burada duruyordu arkadaşlar. Hızı 0 idi. Buraya geldiğinde bakın bir V hızıyla yaydan ne olmuş? Yukarı doğru fırlamış. Demek ki cisim K noktasından L noktasına gelinceye kadar bir defa hızlanacak. Ha, yaydan kurtulduktan sonra artık yukarı doğru çıkarken hızı azalacak. O ayrı mesele bakın. K'den L'ye gelinceye kadar diyor cismin kinetik enerjisi bir defa artacak. Yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi azalır demiş. Bakın burada biz önce yayı sıkıştırmıştık. Esneklik potansiyel enerji depolamıştık. Yay onu ne yapıyor? L düzeyine kadar itiyor ve L düzeyine kadar geldiğinde yaydaki artık sıkışma miktarı sıfırlanıyor. Şimdi esnek yaylardaki potansiyel enerjinin 1 bölü 2 kx kare olduğunu bildiğime göre şu x miktarı sıfırlanıyor. Onun sıfırlanması demek esneklik potansiyeli enerjinin sıfırlanması demektir. Yani azalıyor. Buradan K düzeyine L düzeyine gelinceye kadar esneklik potansiyel enerji azalıyor arkadaşlar. Bu da doğru. Cismin yere göre potansiyel enerjisi artar demiş. Elbette ki bakın K düzeyinden L düzeyine gelinceye kadar yüksekliğin artmasından dolayı artık potansiyel enerjinin MGH olduğunu biliyorsunuz. H yüksekliği artıyorsa yere göre potansiyel enerjisi de artacak. Bu da doğru. Buna göre cevap 1, 2, 3 E seçeneğidir. Bir dağın K noktasında esnek yayın ucuna bir cisim asılarak yayın uzama miktarı belirleniyor. Daha sonra cisim yaya L noktasında asılarak yaydaki uzama miktarı ölçülüyor. Buna göre yapılan bu deney ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diyor. Bu kuvvet konusundan hatırlıyorsunuz arkadaşlar ya da hatırlamanız lazım. Yer çekim ivmesi yer yüzeyinden yukarılara doğru çıkıldıkça azaldığını belirtmiştik. İşte burada deniz düzeyine ne kadar yakınsa yer çekim ivmesi o kadar büyük. Dağın zirvesine doğru çıkıldıkça yer çekim ivmesi azalıyor. Bu soru biraz bununla ilişkili, ona dikkat edin. Birinci yargıya bakıyoruz. Yay K noktasından L noktasına göre daha fazla uzamıştır. Şimdi K noktasında Bir defa yayı uzatan, yani şöyle bir yay alalım bakın. Cisim astığımızda yayı uzatan kuvvet nedir? MG ağırlık kuvvetidir. MG ağırlık kuvveti, şu G ne kadar büyükse yay o kadar fazla uzayacak. Şimdi GK'nın GL'den büyük olduğunu söyledik. Demek ki yay K noktasına L noktasına göre daha fazla uzayacak. Neden? Çünkü aynı cismin K noktasındaki ağırlığının daha fazla olmasından dolayı. İkinci olarak her iki noktada da yayda depolanan esneklik potansiyel enerjileri eşittir diyor. Esneklik potansiyel enerjisinin hemen 1 bölü 2 K X kare olduğunu belirtelim. K'lar aynı çünkü aynı yay. Şu X uzaklığına bakıyoruz. İşte X uzaklığı K'da daha fazla olduğu için XK büyüktür XL olmasından dolayı K noktasında yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi daha büyük arkadaşlar. Burada eşittir demiş, yanlış. 3'e bakıyoruz. K noktasında yapılan deneyde L noktasında yapılan deneydekine göre yayda daha fazla esneklik potansiyeli enerji depolanmıştır. Az önce zaten onu söyledik. K'daki K konumunda uzama miktarı daha fazla olacak. Yerçekim ivmesinin büyük olmasından dolayı. Dolayısıyla bu üçüncü öncülde doğru. Buna göre cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Enerji dönüşümü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Tek tek inceleyelim. Birinci olarak sürtünmeli sistemlerde mekanik enerjinin bir kısmı ya da tamamı ısı enerjisine dönüşür. Mekanik enerji dediğimizde kinetik enerji ile potansiyel enerjinin toplamı olarak ifade ediyorduk. İşte sürtünmeli olup olmaması durumuna göre mekanik enerji sabit kalır ya da sabit kalmaz. Sürtünme varsa enerjinin bir kısmı ısıya dönüştüğü için mekanik enerji sabit kalmaz, azalır. Bu birinci ifade doğru arkadaşlar. İkiye bakıyoruz. Sürtünen mekanik parçaların yağlanması ısıya dönüşen enerji azaltır. Bunu daha önce Newton'un hareket yasalarında sürtünme kuvvetiyle ilgili hatırlarsınız. Sürtünmeyi azaltmanın yollarından bir tanesi yağlamak idi. Mesela kapı gıcırtıyorsa bu yağladığınızda o gıcırtı susar. Neden? Çünkü ses bakın sürtünmeden dolayı çıkıyordu. Yağladığınız zaman o sürtünme azalacak. Dolayısıyla gıcırtı sesi azalacak. Yağlanma sonucunda ısıya dönüşen enerjinin azalması sürtünme kuvvetinin azalmasından kaynaklanıyor. Bu da doğru. Üçüncü olarak ısı ve kinetik enerji bir cismin bir bölgesinden başka bir bölgesine aktarılabilirken potansiyel enerji aktarılamaz. Mesela bir demir çubuğun ucunu ısıttığınız zaman ısı ne oluyor? Diğer uca doğru aktarılıyor. Diğer ucu da ısınıyor. Yemeğin içerisine bıraktığınız bir kaşığın sapı da veya kepçenin, metal kepçenin sapı da ısınıyor. Bu şekilde molekülden moleküle kinetik enerji aktarılıyor bakın. Ama potansiyel enerji bir cismin bir bölgesinden başka bir bölgesine aktarılma durumu söz konusu değil. Bu da doğru. Dördüncü olarak enerji aktarımı sırasında enerjinin bir kısmı yok olur demiş. Hayır arkadaşlar, enerjinin bir kısmı yok olmaz. Enerjinin bir kısmı başka bir tür enerjiye dönüşür. Mesela ısı enerjisine dönüşür. Ama çoğu zaman ısı enerjisine dönüşen enerji maalesef kayıp enerji olarak karşımıza çıkar. Fazla işimize yaramaz. Sanki yok oluyormuş gibi o enerji aklımıza gelebilir. Kesinlikle öyle bir durum söz konusu değil. Toplam enerjiyi nasıl ifade ettik? Kinetik enerji ile potansiyel enerji artı ısıya dönüşen enerji üçünün toplamı olarak ifade ettik. Ve bu üçünün toplamının sabit olduğunu söylemiştik. Dolayısıyla bu yanlış. Doğru cevap 1, 2, 3 D seçeneğidir. Bir matkap ile görseldeki gibi duvarda delik açılıyor. Buna göre matkaptaki enerji dönüşümü ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Elektrik enerjisi yalnız mekanik enerjiye dönüşmüştür. Hayır arkadaşlar, biz bu matkabın tamam prize takıyoruz. Elektrik enerjisi alıyoruz. Ama burada amaç nedir? Bakın delik delmek. Onu delebilmek için mutlaka mekanik enerjiye ihtiyacımız var. Yani bu matkabın ucundaki bakın uç ne yapıyor? Dönüyor.
O dönmesi zaten mekanik enerji demektir. O dönerken bir mekanik enerjiye dönüşüyor bu elektrik enerjisi. Artı ısı enerjisine dönüşüyor. Bu matkabın ucunu bir süre sonra şöyle tuttuğunuz zaman elinizi yakacak derecede ısındığını görürsünüz. Artı ses çıkarıyor bakın. Matkap çalışırken ne yapıyor? Böyle değişik sesler çıkarıyor. Sessiz bir matkap var mı? Yok. O halde bu ifade nedir? Yanlış. İkiye bakıyoruz. Elektrik enerjisi, ısı, mekanik ve ses enerjisine, işte şimdi oldu. Isı ve sesi de dahil etti. Dolayısıyla ikinci öncül doğru. Toplam enerji korunmaktadır diyor. Elbette. Şunu karıştırmayın bakın. Toplam enerji ile mekanik enerjiyi karıştırmayın lütfen. Burada öğrencilerin birçoğu bunu karıştırıyor. Bakın mekanik enerji denildiği zaman sadece kinetikle potansiyelin toplamı. Ama toplam enerji denildiği zaman ısıya dönüşen enerji, ses enerjisi, başka türlü enerji ne kadar aklınıza geliyorsa hepsinin toplamı aklımıza gelecek. Bunu unutmayalım. Mesela sürtünmeli bir ortamda mekanik enerji korunmaz. Ama toplam enerji korunur. Buna dikkat arkadaşlar. Bu da doğru. Cevap 2 ve 3. D seçeneğidir. Yakup şekildeki düzeneyi kurarak tahta cetvel üzerinden topu serbest bırakıyor. Top yerdeki ağzı açık süt kutusunun içine girerek onu yatayda bir miktar hareket ettiriyor. Demek ki şöyle uzatalım. Şuraya falan geliyor. Top içine girdiği zaman bu tarafa doğru hareket ettiriyor. Süt kutusunun daha fazla hareket edebilmesi için, daha ileriye gidebilmesi için Yakup aşağıdaki işlemlerden hangisini yapmalıdır diyor. Daha ileriye gidebilmesi için daha fazla enerjiye ihtiyaç var. Yani topun enerjisini ne yapmam gerekiyor? Artırmam gerekiyor arkadaşlar. Ya da öyle bir şeyler yapacağım ki topun bakın şu süt kutusunun içerisine girip arka kısmına çarpma anındaki enerjisini artırmam gerekiyor. Önemli olan o. Bu mantıkla düşünüp ona göre şıkları incelememiz lazım. Bakın kitap sayısını azaltmak demiş. Kitap sayısını azaltırsan topun bırakıldığı yerin yüksekliği azalır. Yüksekliğin azalması demek potansiyel enerjisi var bunun başlangıçta bakın MGH. H'nin azalması işte bunun başlangıçtaki enerjisinin yani potansiyel enerjisinin azalması demek. Bu olamaz yani. Daha ağır bir süt kutusu kullanmak. Daha ağır bir süt kutusu kullanırsa bunun ileri doğru hareket etmesi giderek azalır. Çünkü ağır olması demek ayrıca yüzeyle bunun sürtünme kuvvetinin artması demektir. Isıya dönüşen enerjinin daha fazla olması demektir. Dolayısıyla bu daha fazla yol alamayacak yani. Bu da olamaz. Daha küçük boyutlarda lastik top kullanmak. Lastik topun boyutlarını küçültürsem şu M kütlesi dolayısıyla potansiyel enerjisi ne olur? Azalır. Bu saydıklarımın hepsi başlangıçtaki enerjiyi azaltmaya yönelik uygulamalar. Halbuki ben neyi arıyorum? Artırmaya yönelik. Onu artırırsam başlangıçtaki enerji süt kutusunu daha ileri taşıyabilirim. D şıkkı diyor ki lastik topu tahta cetvel üzerine daha yukarıdan bırakmak. Ha işte şimdi oldu. Daha yukarıdan bıraktığım zaman daha büyük H yüksekliğini artırıyorum çünkü daha fazla bir potansiyel enerjiyle bırakmış oluyorum. E'ye de bakalım. Yüzeyi daha pürüzlü olan cetvel kullanmak. Bakın cetvelin yüzeyi pürüzlü olursa bir defa süt kutusuna gelinceye kadar fazla enerji kaybedecek. Süt kutusuna çarpma anındaki enerjisi azalmış olacak. Bu da yine enerjiyi azaltmaya yönelik bir durum. Buna göre doğru cevap D seçeneğidir. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun K noktasından bir cisim V hızı ile atılıyor. Cisim L ve M noktalarından V hızı ile geçerek N noktasında duruyor. Buna göre yolun K, L, L, M ve MN aralıklarından hangileri sürtünmelidir diyor. Sürtünmeli olup olmadığını nereden anlayacağım? Mekanik enerjinin azalıp azalmamasından anlayacağım. Eğer mekanik enerji değişmiyorsa sürtünme yok. Mekanik enerji azalıyorsa sürtünme var demek. Bir defa bakalım K noktasından L noktasına gelinceye kadar hızın büyüklüğü değişmemiş. Hızın büyüklüğü değişmiyorsa kinetik enerjisi sabittir. Çünkü kinetik enerji 1 bölü 2 mv karedir. V sabitse zaten kütle de sabit. Demek ki Bu arada kinetik enerji değişmiyor ama potansiyel enerji sürekli azalıyor. Nereye gidiyor bu azalan potansiyel enerji? Isıya dönüşüyor. Isıya niye ısıya dönüşüyor? Sürtünmeden dolayı ısıya dönüşüyor. Bir defa KL arasında kesinlikle ısıya dönüşen enerji yani sürtünmenin olduğunu söylüyoruz. Dikkat edin, L ile M arasında yatay düzlemde hareket ettiği için potansiyel enerji değişimi yok. Kinetik enerji de hızlar aynı olduğundan kinetik enerji de değişmiyor. Demek ki mekanik enerji sabit kalıyor. Mekanik enerjinin kinetik artı potansiyel olduğunu biliyorsunuz. Bunun ikisinin toplamı sabit kalmış. Demek ki bu ara nedir? Sürtünmesiz olduğunu anlıyorum. MN aralığında ise bakın M noktasında bir kinetik enerjiye sahip olan bu cisim N noktasında hızı sıfır olduğu için kinetik enerjisi de sıfırdır. Niye azaldı bu cismin kinetik enerjisi? Sürtünmeden dolayı ısı enerjisine dönüştü. Demek ki MN aralığı da neymiş? Sürtünmeliymiş. Buna göre doğru cevap KL ve MN D seçeneğidir. Canlılar yaşamsal faaliyetlerini sahip oldukları enerji ile gerçekleştirir. Canlıların büyüyüp gelişmesi, sindirim, solunum gibi fiziksel olayları tamamlaması enerji üretimi ve enerji harcaması sonucu tamamlanır. Canlılarda en büyük boyuttaki hücre faaliyetleri doğrudan enerji ile ilişkilidir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? Şu kesinliğe gerek yok arkadaşlar. Birinciye bakıyoruz. Fiziksel aktivitelerin gerçekleştirilmesi için vücudumuzun ihtiyaç duyduğu enerji protein, karbonhidrat, yağ gibi besinlerden elde edilir. Bunu konu kısmında belirtmiştik. Gıdalardan, yiyecek ve içeceklerden enerji alıyoruz. Ta ki hücre faaliyetleri, yaşamsal faaliyetler ve yaptığımız işle ilgili harcadığımız enerjiler buradan alıyoruz. Uyurken enerjiye ihtiyaç duyulmaz demiş. Hayır, bunu yine ısrarla belirtmiştik. Uyurken de hücre faaliyetleri devam ediyor. Onlar için de enerji lazım. Üçüncü olarak vücudun ihtiyaç duyduğu enerjiden fazla alınan enerji yağ olarak depolanır. Obezite olayını ifade etmiştik. Yani giren enerji harcanan enerjiden daha fazlaysa kilo almaya başlar. Çünkü o enerji vücutta depolanmaya başlıyor. Eğer fazla kullanırsak, aldığımızdan fazla kullanırsak vücudumuz depodan enerji kullanıyoruz. O zaman da zayıflamaya başlıyoruz. Bu da doğru. Buna göre doğru cevap 1 ve 3 D seçeneğidir. Düşey kesit şekildeki gibi olan yolun yalnız LN arası sürtünmeli ve sürtünme kuvveti sabittir. 2H yüksekliğinden K noktasından E kinetik enerjisi ile atılan cisim P noktasına kadar çıkıp geri dönerek M noktasında duruyor. LM ve MN yollarının uzunlukları eşit olduğuna göre ısıya dönüşen toplam enerji kaç E'dir diye soruyor. Bu biraz ağır gelebilir arkadaşlar. Bunu dikkatli dinleyelim. Bir defa sonuçta başlangıçtaki enerji tamamı ısıya dönüşüyor. Şunu yazabiliriz bakın. E enerjisiyle 2 mGh enerjisinin başlangıçtaki bu mekanik enerji, bu mekanik enerjinin tamamı bir defa ısıya dönüşüyor. Buna eşittir E ısı diyorum bakın. Enerjinin korunumu ilkesine göre denklemimi bu şekilde yazıyorum. Bu bir. İkincisi bakın P noktasına kadar çıkıyormuş. P noktasına. Oradan geri dönüp M noktasında duruyormuş. Şimdi şu aralıkta her bir aralıktan geçerken ısıya dönüşen enerjiye E üssü diyeyim bakın. Şurada E üssü. Dönüşte ise burada 1 E üssü enerji daha ısıya dönüşüyor. Sürtünme kuvvetinin sabit olduğu vurgulanmış bakın. Dolayısıyla her aralıkta, eşit aralıkta bu yollar da şu aralıkların da eşit olduğu söylenmiş. Dolayısıyla LM ve MN aralığında ısıya dönüşen enerjiler eşit. Bunlara da E üssü dedim. Bakın olayı bir de tersten düşünelim. Bu P noktasında cismin ne kadar enerjisi var? MGH kadar enerjisi var. İşte bu enerji M noktasında cisim durduğuna göre dönüşte şu E üssü enerjisine eşitmiştir. Isıya dönüşen enerji. Şimdi dikkat ederseniz soruda ısıya dönüşen toplam enerjinin kaç E cinsinden olduğunu söylüyor. Şimdi bu tür sorularda sonucu ne olarak istiyor ona bir bakmanız lazım. E olarak istediğine göre ben ısıya dönüşen enerjiyi E cinsinden hesaplamam lazım. Şu MGH değerlerinden kurtulmam lazım. Onun için ne yapacağız? Bakın şu MGH yerine ben E üssüyü yazarsam dikkat edin şu yukarıdaki denklem ne olacak? E artı 2 tane E üssü olacak. E üssü eşittir E ısı olacak. Şimdi E ısı dikkat ederseniz şu ifade toplam ısıya dönüşen enerji ama şu 3 tanesine eşittir. Bakın ben bunu önce şöyle bir yazayım. 3 tane E üssü diyeyim. Şuraya 3 tane E üssü. Buradan ne olur? E eşittir E üssü olur. Ha, şimdi artık bulduk demektir arkadaşlar. Çünkü E ısının, bakın E ısının toplam ısıya dönüşen enerjinin 3 tane E üssü olduğunu, E üssünün de E'ye eşit olduğunu bulduğuma göre bu 3E demektir. Zaten bize toplam ısıya dönüşen enerji kaç E'dir diye soruyor. O halde 3E'dir. Doğru cevap C seçeneğidir. Sürtünmesiz ortamda X, Y, Z cisimleri özdeş yaylara doğru. Evet, hemen altını çizelim. Özdeş yaylara doğru şekildeki gibi eşit kinetik enerjiler ile atılıyor. Cisimler yaylara çarpıp sıkıştırıldığında yaylarda depolanan maksimum esneklik potansiyel enerjiler sırasıyla EX, EY, EZ olmaktadır. Buna göre bu enerjiler arasındaki ilişki nedir diye soruyor. Bakın maksimum esneklik potansiyel enerji dediğine göre bu cisim gitmiş, yayı sıkıştırmış ve hızı sıfırlanmış. Bir defa onu anlamamız lazım. Hız sıfırlanmadığı zaman yayda depolanan enerji henüz maksimum değerine ulaşmamış demektir. O hızı sıfırlanıncaya kadar sıkıştırmaya devam edecek. Hızı sıfırlandığında artık maksimum olmuş olacak yayda depolanan enerji. Bunların başlangıçta enerjileri eşit olduğuna göre bunların ilk atıldığı andaki kinetik enerjilerine E diyorum bakın. Enerjinin korunumu prensibini dikkate alarak acaba bu E'ler ne tür enerjiye dönüşüyor? Bakın birinci şekilde bir defa yayda EX kadar potansiyel enerjiye dönüşüyor. Artı bir de MGH kadar, bakın bu sıkıştırdığında şöyle bir yüksekliğe kadar bir miktar sıkıştıracak. Dolayısıyla aynı zamanda cisim potansiyel enerji kazanacak. Demek ki başlangıçtaki kinetik enerjinin bir kısmı yaya aktarılırken bir kısmı da potansiyel enerjiye dönüşüyor. İkinci şekle bakıyoruz. Bu E'nin tamamı potansiyel enerjiye dönüşecek. O da EY diyorum. Üçüncü şekilde ise dikkat edin bakın. Başlangıçta ne var? Bir E var. Artı başka ne var? Bu H yüksekliğinden dolayı bir potansiyel enerjiye sahip. Yani MGH diyorum. Bunun ikisinin toplamı neye dönüşüyor? Yaya aktarılıyor. İşte şu en son sıkıştığı yere olan yüksek şöyle şuraya göre alabiliriz. Hani diyebilirsiniz ya hocam sonuna kadar mı sıkıştırıyor? Evet, o aklınıza gelmesin. O da eşittir ne olacak? E, Z olacak arkadaşlar. Buna göre kıyaslama yapalım. Bakın bu eşitlikleri dikkate alırsanız mesela EY E kadar. EY E kadar ama görüyorsunuz EX E'den daha küçük. Şu MGH'yi bu tarafa eşitliğin bu tarafına atarsam ne olur? E'den MGH kadar daha küçük olur. EZ ise E'den daha büyük bakın. Demek ki ben EZ'nin en büyük olduğunu anlıyorum. E'den büyük. EX ise E'den küçük. EY ise E'ye eşit. Bakın E'ye göre büyük küçük böyle kıyaslama yapıyorum. Bu da EY olacaktır. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersimizin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum.